Selamun aleyküm arkadaşlar. Tokat'ın Uğrak köyünden herkese selamlar. Hayırlı günler diliyorum. Koyunumuzu eve bıraktık şimdi. Ee, ot biçmeye başladık. Baharı iyi değerlendirmemiz lazım. Kışlık yiyeceğini temin edeceğiz şimdi nasip olursa. Allah nasip ederse. Ee, bozları, sınırları, ekin sınırlarını biçiyoruz. Çok sağ olun. Bayağı yükselmiş ot. Arkadaşlar şu testlerimiz. Bayağı yer biçtik şimdi. Bir iki vagon şey çıkarttık ot. Şimdi e, devam ediyoruz. Böyle bayağı bir biçmemiz lazım. Kışa kes lazım arkadaşlar. Kışlar çetin. E, kışlar uzun. Elimizden geldiği kadar yeşil ot biçeceğiz ki böyle hayvanlara e, protein olsun, şey olsun hayvanlara. Enerji olsun. <clears throat> Tırpanımızı bilelim. Başlayalım hemen.
Geride çek onu. Biçilecek yerimiz çok arkadaşlar daha. Sınırlar maşallah kuvvetli. Dereleri, sınırları. Elimizden geldiği kadar biçeceğiz arkadaşlar. İki gün önce biçtim burayı. Testesini yaptık. Testeler kurumuş hemen. Dereye yukarı kadar biçtik böyle. Maşallah otu iyi. Yatmaya başlamış. Elimizden geldiği kadar biçeceğiz arkadaşlar. Yazın çalışmazsak kışın dinlenemeyiz, yatamayız. Buraya da şimdi geldik üstten aşağı. Kavakların üstünden buraya kadar geldik. Dere işi tamam arkadaşlar. Yeşile biçti arkadaşlar yulafı millet. Bunlar şimdi kalkınca bu dereleri gütmeye başladılar. Şimdi iki gün durunca bu otu hemen götürüp patozlamamız lazım. Patoza atacağız bu otu kuruyunca. Şu olabilir mesela, bak o kuru olanlar. Bu yaş bir iki gün durursa şimdi sıcakta kurur, patoza atarız biz de. Ben teste şey e, biçiyorum. Oğlum teste yapıyor arkadan. Berat'la beraber idare ediyor. Arkadaşlar Allah herkesin yardımcısı olsun. İşimiz zor. Kolay hiçbir iş yok. Herkesin istediği gönlünce olsun. Hayırlı günler.